Merhabalar. Bir İsviçre çakısı tool'u anlatacağım sizlere. Aslında bir keşif tool'u, yani keşif ve bilgi toplama tool'u, ismi de recondog. Bazı bloglarda, blog postlarda İsviçre çakısı olarak kendisini görebilirsiniz. Şimdi birden fazla işleve sahip bir tool. İşte ne yapıyor? NSLOOKUP yapabiliyor. Sunucuların isimlerini arayıp size bilgi getirebiliyor. Port scan yapabiliyor aynı Nmap'te veya işte diğer tool'larda olduğu gibi. Bir web sitesinin Drupal mı, Joomla mı, işte WordPress mi gibi CMS ürünlerine ait olup olmadığını detect edebiliyor. Whois taraması gerçekleştirebiliyor. Örneğin bir web sitesinin Whois bilgilerini hızlı bir şekilde recondog ile tarayabiliyorsunuz. Birkaç tane daha özelliği var ama direkt bunları size tool'un üzerinde anlatmayı daha uygun buluyorum. Hemen adresinden indirelim. Basit bir kurulumu var. Hızlı bir şekilde kuruluma geçeceğiz. Şimdi burada izin vermemiz gereken iki tane dosya var. Birisi chmod artı x doc dosyası, diğeri de pip install xr requirements.txt'nin install edilmesi. Daha sonra zaten şu şekilde doc dosyasını da başlatmış olacağız ve tool karşımıza gelecek. Bu arada bu Recondog'ın versiyon 2'si, gördüğünüz gibi versiyon 1'i var. Görsel arayüzü birazcık farklı ama yaptığı işlevler biraz da yani yaptığı işlev olarak V1 ile V2 arasında bir fark yok. Sadece V2'de V1'deki bug'ları düzeltmişler. Ben bu tool'da bir bug daha yakaladım. Onu da yazarına göndereceğim. Onu da düzeltmesini isteyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi 9 tane parametre var. 9 tane seçenek var. İşte 9. seçenekten başlayayım tersten. Detect teknoloji, bir web sitesinin hangi teknolojileri kullandığını, işte pluginlerini, eklentileri, cartlarını, curtlarını vesaire gösteriyor. 8 Reverse IP Lookup. Yani bir IP'nin reverse bilgilerine sahip olmak istiyorsanız 8'i seçiyoruz. 7 Find Subdomain. İşte bir web sitesinin alan adı altındaki alt ağlarını, alt alan adlarını daha doğrusu, yani subdomain dediğimiz yerleri keşfediyor. 6 Detect Honeypot diyor. Bu Detect Honeypot olayını balküp olayı arkadaşlar. Bunu Shodan tarafından anlattığım bir tool vardı benim, Shodan Ice diye. Oradan kendiniz de bu tip şeyler bulabilirsiniz. Örneğin benim elimde bir tane şu an şey var. Bir IP var. O IP'nin şey olduğunu bulabilirim. Honeypot mu değil mi? 52 014 116, bakın honeypot tespitini gerçekleştirdi. Whois lookup var 5. Örneğin işte disney.com'a ben Whois çekiyorum şu an. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi Disney'in bilgilerini bana getiriyor. Herhangi bir web sitesi işte bunu gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin işte Detect CMS demiş. Bir tane şey deneyeceğim. Blackhat.com.
CMS değilmiş. Tekrar deneyelim. Benim onuroktay.com var mesela. Onuroktay.com aslında CMS ama bunu niyeyse tespit etmedi. Ben ayarları değiştirdiğim için olabilir. We find subdomains kısmı var. Şöyle yapalım. Port scan diyelim. Örneğin işte 0day.today. Yanlış yazdım. 0day.today. Gördüğünüz gibi bir nmap taraması aslında başlatıyor tool. Portları getiriyor. State yani durumları getiriyor ve portların üzerinde çalışan servisleri benim için getiriyor. Örneğin işte 0day.today web sitesinin 3389 portu şu an ayakta, açık bir şekilde. Nslookup demiş. 2 deyip domain istiyor benden. 0day.today diyorum. Yine aynı domain üzerinden gidiyorum. Bakın nslookup keşfini benim için yaptı. Gibi. Yani işte İsviçre çakısı denmesinin sebebi bu aslında. Hızlı bir şekilde bütün işlemleri gerçekleştiriyor bizim adımıza. Yine IP demiş örneğin, işte ben şu an buraya kendi IP'mi vereceğim. Ne yapıyor? Gidiyor time zone'unu alıyor. Benim için değerlerini getiriyor. Yani 9 tane parametre hızlı bir şekilde tarayabilirsiniz. Eğer 0 seçerseniz yazmış olduğunuz URL üzerindeki bu 9 parametrenin hepsini çıkartıp size getirmiş oluyor. Recondog özellikle pentest işleriyle uğraşan arkadaşlar eğer hızlı bir şekilde birkaç sorgu çevirmek istiyorlarsa Recondog'ı kullanabilirler. O yüzden kullanışlı bir araç olduğunu düşünüyorum. Kurulumu da çok basit zaten. Yine linkini videonun altına bırakırım. Başka da zaten anlatabileceğim galiba bir şey yok. Videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere.